Evet arkadaşlar merhaba, hayırlı günler arkadaşlar. Yine neredeyiz arkadaşlar?
Kırşehir Sami Tekin Bahçesi.
Kırşehir'deyiz arkadaşlar. Kırşehir'de Sami abim var. Sami Tekin abim arkadaşlar. Burada bahçe yapmış. İşte kayısı var, kiraz var, ceviz var.
Cevizlik.
Ama maalesef suyu yok arkadaşlar. Daha öncesi buraya kim baktı bilmiyorum. Yan yana iki tane kuyu. 140, 160. Arkadaşlar 140, 160. Bir tane de burada var kuyu. Şöyle bakın. Şimdi dut ağacı bakır telle inceleyelim. Damarda mı, damarda değil mi? Bakın arkadaşlar. Burada bir tane kuyu var. Bakın. Burada da var bir tane kuyu. Burada da var bir kuyu. Daha öncesi buraya su var diye birileri göstermiş. Kim gösterdi bilmiyorum. Hiçbir şey yok. Bakın burada da var. Gel abi. Burada da var. Bir kuyumuz. Peki neden dönmüyor dut ağacı? Bakın. Böyle sıksan da yani kevşatsan da fark etmiyor. Ha. Hiçbir hareket yok. Bakın. Geriye gidiyorum. Bakın. Nerede kalmış su damarı? Veya şuraya tutalım. Bakın. Peki burada da kuyu var. Burada neden yok? Arkadaşlar. Arada bakın 1 metre, 1,5 metre olay var. Sami abi.
Doğru.
Heh. Burada da aynı şekilde bak. Buraya vurabilirdin. Buraya vurabilirdin. Sonra gel abi. Bakın burada yine iki yan yana kuyu. Yan yana kuyu. Veya buraya vurabilirdin. Bakın. Aynı şekilde 1 metre, 1,5 metre uzakta. Yani yazık, gerçekten yazık, günah. Arkadaşlar. Ha ben yani kimseye su baksın şeyinde konuşmuyorum yani. Öyle iş yapmıyorum. Ama abi
Şey şurada
ha her güzelin küsuru vardır. Benim de küsurum vardır ama
yani şurada bulunamadı.
yok. Yok yani damar yok.
Hangisini şey yaparsan hangisi daha iyi
Bakın. Gel abi. Bakın teli de tuttum. İkisine beraber bak. Burada da kuyu var. Bu 160 metre. Bu 140 metre.
Bura 140 metre.
Burada 140 metremiş bak. Burada 140 metremiş. Yok bakın ha şöyle dönüyorum bak. Yok buralarda bakın. Buralarda yok. Böyle gidiyorum. Gidiyorum bak. Aynı noktaya geldim biraz önce. Peki niye açılıyor böyle? Bu neden oluyor?
belediyede kazmayla bakıyorlar.
Gel bak.
Hani
Bakın şimdi. Kazma dedi abim.
Hı hı. Kazma.
Kazma. Ya bak. Kazma dedi. Aklıma getirdim. Şöyle tutuyoruz kazmayı.
aynen öyle tutuyor.
Bak kazmayı böyle tutuyoruz. Gidelim buraya aynı şekilde. Var mı bir şey? Yok. Buraya gelelim. Var mı bir şey? Şöyle. Hiçbir şey yok. Gidelim öbürkü noktaya.
Var mı arkadaşlar? Bunu benim sallama şansım var mı? Sami abi gel buraya.
Görüyorum ya.
Sami abi şurada tut.
Nereden tutayım lan?
Kazmaya tut bakalım, ben mi sallıyorum, kendim sallanıyorum. Şöyle çok çok sıkma yalnız.
He.
Hissedeceksin yani şeyini.
Doğru.
Görüyor musun?
Dönüyor.
Bak. Şurada yuvarlak, şurada da tutabilirsin.
Tamam.
Bak, ben hiç müdahale etmiyorum.
Dönüyor dönüyor.
Heh. Bak şimdi gel. Demek yere gidelim.
Gidelim.
Burada yok bak. Arada 1 metreden maalesef suyu bulamamış Sami abi. Arkadaşlar. Şimdi.
Bir metre nelere mal oluyor görüyorsun değil mi?
Bak şimdi. Arkadaşlar. Gel abi. Noktayı vereceğim şimdi. Gel. Bakın. Bu da dut ağacı burada niye dönüyor? Veya burada niye dönmüyor? Bakın. Bir tane de damar buradan geliyor. Yani bu buradan geliyor. Bir tanesi buradan geliyor. Bir tanesi çapraz giriyor. Yani olay şu. Gel abi yaklaştır. Bir tane buradan geliyor bak. Bir tane buradan geliyor. Bir tane de buradan geliyor. Bizim noktamız burası. Sami abi al git aşağı. Bakın.
Sami oraya bir kazık çak bence.
Demir çakalım orada.
Demir.
Sen taş al gel şimdilik.
He, şimdilik taş koy.
Bakın.
Bir tane taş.
Bak abi. Bak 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 bak. Su damarı. Bak şimdi. Al sana su damarı. Bakın. Aynı şekilde su damarı. Mantık nasıl? Kabul ediyor mu?
Şimdi sen dediğin o buradan vur. Yani herhal 70'lik 80'lik boruyla su çıkar.
Ben verebileceğim gol, gol gibi garanti.
Vallahi su.
Ha. Ben sana bacak gibi veremem.
Hüseyin kaç metrede bura?
Bakın şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 8, 19, 20. 20 metrede bir giriş var.
Allah Allah.
Bak şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Bu da 27 metreden giriş. Bak.
Şuradan gelen 20 metrede, şuradan gelen 17,
20.
27 metre bak.
27 metrede.
Bu buradan geliyor, bu buradan geliyor. Bunun hep toplanma yeri burası abi. Sondaj gelecek, buraya girecek abi. Devreye girerse karışmam.
Tam buraya.
Suyu buradan alacaksın. Heh.
Merkezini orayı şey yapacak.
Ben insanlara anlat anlat. Devamlı söylüyorum videolarda. Devamlı anlat anlatıyorum.
Burada bir çubuk çakın da.
Şimdi <clears throat> kazmayı al gel bakayım.
Kazmayı mı istiyorsun?
Kazmayı al gel.
Gel seni de bir çıkıp gel.
Bu demir şey var.
Ver kazmayı. Bakın burada da deneyelim. Arkadaşlar. Burada da deneyelim. Fark etmez. Şimdi su damarından çıktık bak. Şu an bir şey yok burada. Burada buraya vurarsa yok su. Bak. Döndü mü?
Hem burayı hem orayı gösteriyor.
Bak. Hı. Bir tane orada vardı, bir tane orada vardı. Hop. Asıl büyük su burada diyor. Gördün mü?
Şimdi senin dediğine göre burada
Bak suyu bak. Bu şapa sallayan ise sallanmaz. Bu suyun gücü bak bu.
anladım. Suyun gücü onu şey yapıyor.
Heh, akıntısı yani.
Demek ki burada biz 50 metrede suyu bulacak. Ana suyu buluruz. Daha fazla inmeye de
Hayır. Derin ineceksin abi. Metre olarak en kötü ihtimal 150 metre.
ha, toplamak için.
En düşük, en yüksek 200. Ama dediğim gibi en kötü ihtimal kol gibi. Harekete bakarsan kafa gibi, bel gibi su var. Garanti verir misin? Ona veremem.
Ama kol gibi var diyorsun.
Heh.
O da burayı dele de zaten yani.
40'lık 50'lik sular diyelim yani.
He, 40'lık 50'lik. 50'lik su az.
Yaz bak burayı sık. Bir daha sık. Bak. Sıkabildiğin kadar sık. Sıkabildiğin kadar sık.
Ben çeviriyorum yine dönüyor. <laughs>
Ya.
Tutana.
Evet.
Sen tersine çevir, dönmüyor.
Abi göster bana. Yere şey yapma. Bize göster.
He.
Şöyle bizi gör.
Sizi görüyorum.
Tut abi.
Sıkı tut Yunus.
Ben bayağı sıkı tutarım yani.
Tut.
Tut tut tut. Sık ucundan tut. Tut.
Aynen.
Bak. Ben müdahale ediyor mu?
Etmiyor.
Bak, ben hiç karışmıyorum bak. Bak. Eğer ben bunu çeviriyorsam sende de hile var o zaman.
He doğru.
Sende de üçkağıtçılık var.
<laughs> Sende hile varsa onda da var yine.
He.
Doğru.
Yani. Evet. Dediğimiz gibi arkadaşlar Sabit Tekin abime hayırlı olsun. Güle güle kullansın artık. Bu nokta burası. Kazarsa suyu alır. Kazmasa kendi bilir arkadaşlar. Benim göstermiş olduğum nokta burası.
Kazması zaten yok.
Evet. Buradan hepinize selamlar olsun. Balıkesir'imize, Sındırgımıza, köyümüze.
Buradan bura Petlas'ın bacası.
Şurada Petlas varmış bak. Görüşmek üzere. Kırşehir'de selamlar tekrar.
Bura mı?
Kapat abi.
Tam oraya.